Kısaca EYT. Bununla ilgili bir ipucu var mı? İzleyicilerimiz bunu çok merak ediyor. İşte bir ara yaş sınırı olacak, yok olmayacak, yok 5000 gün 5200 olacak, prim gün sayısı değişecek gibi ortada dolaşan bir sürü iddia var. Sizler meclistesiniz, meclisten geliyorsunuz. Aynı zamanda Plan Bütçe Komisyonu'ndasınız. Bunu tekrar etmiş olalım. EYT ile ilgili bir ufak tefek bir ipuçları var mıdır? Paylaşabilir misiniz?
İpucu şu, İpucu şu, bir defa beklentiler karşılık bulacak. Çok net.
Evet.
Bir huzur iklimi ortaya yere çıkacak. O bağlamda. O insanların beklentileri kim varsa karşılık bulacak.
Evet.
Ama burada bir not düşeceğim ben. Bizden önce vücut bulmuş, gerçekleşmiş bir hal var. Ve bunu gerçekleştiren isimlerden bir tanesi şu anda çok şiddet bir biçimde AK Parti'ye muhalefet ediyor. O zaman bakanlık yapıp bu işin mimarlarından olan bir isim.
Evet.
Ben şunu anlayamıyorum arkadaş ya. Yani bu ülkenin başına sıkıntılı bir hali siz açıyorsunuz ve o açanı şu anda bayrak haline getirmişsiniz. Onunla beraber biz tamir etmeye uğraşırken bize dönük muhalefet yapıyorsunuz. Bir garabet değil midir bu? Bir garip hal değil midir? Milletimiz bilsin diye özellikle altın çizerek söylüyorum. Yani orta yerde arkadaş biz çözüyoruz. Bakın problemleri çöze çöze gidiyoruz. Bu problem bizden kaynaklı değil kardeşim.
En çok sorulan soru Sayın Vekilim bu konuyla ilgili.
Biz çözüyoruz.
99 Kasım 2000'e 2 ay var. Aralık, Ocak. 99'un tamamını kapsayacak mı? Bu ciddi bir beklenti. Bununla ilgili bir püf nokta var mı? İpucu var mı?
Vallahi onu bilmiyorum. Onları ben yani burada hiç
Evet.
kayıt düşersem, not düşersem karşı tarafta böyle bir beklenti yok.
Hani varsa ipuçlarını alayım. <laughs>
Onları bilmiyorum. O zaten yakın zamanda inşallah yani şu evet yani netleşecek ve meclise açılır açılmaz da komisyonda görüşmeye başlayacağız.
Ay sonunda netleşecek dendi.
İnşallah insanlarımız da görecekler bunu.